Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada ben bu videoda çok saniye olacak. Yani çok dakika olacak. O yüzden istemeyen şimdiden çıksın çünkü bu video çok uzun olacak. Bu videoda çünkü altın ya da elmas kasabiliyoruz. Yani her şeyi kasacağız bu videoda. Yani işimiz bayağı zor. İşimiz değil de işim bayağı zor. Ender. O süper Ender. Ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Açamıyorum ya. Şuradan da ücretsiz açalım. Ücretsiz. Ücretsiz. Tamam. Bakalım birisi oynamıyor. Çift hesaplaşma var. Brawl Hockey oynayacağım ben. Oha! Şeyler yine gelmiş. Adını unuttum ya. Şu ödülleri nasıl kuş gelmiş. Arkadaş bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor. Bak hani Recep İvedik diyor. Bir gidiyor bir geliyor. Öyle oluyor valla. Bakalım bu kim? Ahmet Ercan, Enes Kurallı. Neyse. Oh öldü. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Gol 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 gol. Yes. Yes baby yes. Yes baby yes. Öldür öldür öldür. Saldır saldır saldır. Yürü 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 yürü. Vur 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 vur. Bak öldüreceğim, gel lan. Gel. Gel gel. Abıcı bıcı bıcı bıcı. Abıcı bıcı bı. Aha valla abıcı bıcı. Abıcı bıcı abıcı. Heh. Şunu da öldürelim bir tane. Öl abicim sen de. Abi bir öl abi, Allah aşkına. Abi vallahi abi. Ya abi biz atmışız. Benim haber yok. Ben şok. Vur vur vur. Ay zıplama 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 zıplama. Git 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 git. Bo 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 bo. İmene gol attı. Gel lan İmene, hanginiz İmene? Gel gel. Gel gel. Gel. Heh, al, al böyle gidersin. Al. Evet. Hadi bay bay. Ben alacağım onu. Bırak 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 bırak. Keşke oradakiler sana vurayım. Umarım. Topu alma. Topu al demedim. Öldürün de onu dedim. Ya bak. Gel buraya gel gel. Ay cücük orada saklanıyor. Baksana şurada. Aha. Gel cücük. Cücük. Cücük gel buraya cücük. Öldürürüm öldürürüm. Hayır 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 hayır. At. Hayır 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 hayır. Ya of.
Arkadaşlar vur. Vur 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 vur. Ay ben senin ya. Vur. Ay! Öl, bir öl abicim. Sen öl bir. Allah aşkına öl. Öl bir ha. Gel sen de öl. Öl sen de. Öl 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 dedim. Beni öldür demedim. Yes. Enes Kuroğlu gol attı. Enes Kuroğlu. Bu ne be? Yıldız oyuncu oymuş ya. Ben değilim. Aa sushi. Yes. Oh, iki sushi. Hadi parla be. Hadi parla. Peki hani ikiydi? Hay ben var ya. Neyse. Uf. Hangi karakter olsam? Bu olalım. Bura, çift mi olsun? Tek olsun. Neyse başladık. Başladık yine Brawl Stars'a gidin açtık altın yol. Hey sen hoş geldin Brawl Stars. Bu arada eskiden Brawl Stars yapmadan önce herkes şey oynuyordu. Subway Surf oynuyordu ama artık Brawl Stars oynuyorlar. Gelin bakalım siz. İyi ki de bu karakteri seçmişim abi. Uf. Çok güzel. Daha sanki yeni bu karakteri almışım da Gigi gibi. Yeni çıkan Gigi var ya, o Gigi. Alın bakayım. Ha, aha. Leon da şu sistemi kullanacağım. Leon çok güçlü bir karakter. Leon, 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 hadi Leon değilmiş o. Zaten Leon sanıyorum bunu. Aha. Hayır. Buradakilerini alalım. Aman gelmeden önce. Heh. Koş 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 olana kadar. Koş koş koş. Aha, onları görmüş. Koş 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 olana kadar. Ne alaka bunu yaptım onu? Buradan buraya gidiyoruz. Ne alaka oldu şimdi? He, buraya bir sıkıştırırsa oradan oraya geçelim diye. Onlar düşmanlar. Her neyse ben boş yapıyorum, kafamı yormayayım en iyisi. Şu çalıları ortasına çıkınca sıkıntı lazım. Aha orada cücük. Cücük cücük cücük. Sana kaldım. Yes 5 6 7 8 tane gücüm olacaktı. Oh yes. İyi, bundan sonra hep bu karakteri seçeceğim. <gasps> Güzel mi? Abi bok çıkmadı ya. Bok çıktı. Bu ne? Altın. Altın ne yapayım ben? Oh, bak uzun zamandır şunu açıyorum. Hangisini açsam? Tara mı? Max mı? Nene mi? Bence Tara'yı açayım ya. Tara güzel kardeşim.
Yine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, biz bugün okula geç kalıyoruz. Evet, tek hesaplaşma hayatta kalan tek güzel. Oha oha, Umut kim be? Umut benim kardeşimin adı. Neyse gel bakayım sen şuraya. Hah, orada var. Tamam, şunu da öldüreyim. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Gitme abi, gitme abi, gitme abi. Gitme abi lan, ben önümdekine vuruyorum, arkadakine atıyorum. Ne biçim bir şey bu? Heh, aferin. Vur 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 vur. Öl öl öl. Ölme ölme ölme. Allah'tan dedim ki ölme var ya. Ölme deseydim ölüyordu. Neyse. Çıkış diyeceğim. Birinci sıradayım. Ya şu çak şu şi şu şi. Neyse. Şu turda oynayayım, videomuz bitecek. Çok uzun bir video demiştim ama maalesef çok kısa bir video oldu. Normalde ben 10 dakikalık bir video çekiyorum çünkü. Evet, sen bir öldü vurdu olmaz. İkiniz de ölün bir. Biriniz öldü ve diğeri de öldü. 80 canım kaldı, şurada saklanayım. Yoksa ben giderim. Hani beni görmüyorlar umarım, değil mi? Sağımdan solumdan bir anda çıksa. Çünkü şu yerdeki yerlerden çıkıyormuş. <laughs> Bunları patlat. Duman arasında kalmasınlar. Gel kardeşim. Koş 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 koş. Tam yani ha. Hayır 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 hayır. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.